Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte editlerle yaptığım Ömer yanında ama Ömer şu an gözükmüyor. Ve şu an GTA 5 oynuyoruz. Ömer arkada oynuyor ama şu an gözükmek istemiyor. Sonra göstereceğim size arkadaşlar. Çok acıktım bu arada. Yemek nasıl olmuş? Sesini aç. Duyulmuyor. Bu görev mi şu anda?
Bu en başlangıç şey işte. Story modda hep böyle oluyor. Ama online'da direkt başlıyor. Online'da karakter falan oluşturuyor. Şimdi adam. Çok oynadım.
Biz Franklin'iz. Ha, Michael'mış pardon. <laughs> Biz Franklin.
Ben bunu çok oynadım.
Franklin'e benziyor saçı. Ne yapıyorsun? Oha. Ay, ne yaptın? O Franklin mi şu an girdiğimiz?
Yok, Trevor.
Ne yaptın?
Franklin yok burada. Sonradan geliyor. Sonradan arkadaş oluyor.
Yardım edecek sonra.
Yok işte, sonradan arkadaş oluyor.
Bu arada ayağın gözüküyor. Bunun. Ha, gitmiş. Aa, elim gözüküyor. Ne kadar cesur. Evet, yaparız buraya bir tane. Kalbimden vurdum.
Polis polise
E, bu şeymiş. Trevor'mış. Ben bunu başka bir sanıyordum.
Şu anda Trevor işte. Trevor'da şu an.
Ah be Michael. Franklin'i sattın ya. Trevor'la geziyormuş. Çıktım. Franklin'e çok benziyor ya Michael.
Hiç benzemiyor.
Saçı falan.
Anam burada var. Anam. Lan yanımdaymış.
Aa.
Tamam yapacağız. Görmedim ki.
Göstereyim. Düzgün dur göstereyim. Bu Ömer. Dur, gözüküyor mu? Bu Ömer. Şimdi bir daha.
Bekledim.
Adam tövbe. Gördün mü?
Allah! Burada sıkıştım.
Ya adamın yanında niye duruyorsun?
Tamam, bu da olmadı. Dur. Yapacağım ben bunu.
Öleceğim. Öleceğim. Şimdi öldün.
Biliyorum.
Bunda öldün. Diğer tur.
<laughs> Ya dur be.
Ne diyorum ben buna? Dinlemiyor beni. Dinlemiyorsun.
Karakter değişmiş. Şeye geçeceğim artık.
Dinlemiyor beni. Dinlemiyor. Bence zor durumda kal.
Ama geçmiyor ki.
Bence zor durumda kaldığında Michael'a geç.
Bence de.
Evet. Buraya da dıt koyarız. Dik dik.
Ben vuramıyorum. Nasıl ölüyor?
Birinci tur güzel gitmiştir ama öldüm. Al onu ez. Buraya da bip koyuyoruz.
Arkadaşına bakarken kendisi ölüyor, haberi yok. Şurada. Tamam. Şu anda bir orada var. Şu an. Dur. Alayım gidip yanına. Allah düşüyordum. <laughs> Arkadaşlar var. Lan öldüm. Öldüm ha. Dibindeyim. Dibinde.
Hala vuruyor.
Dibindeyim.
Dibimdeyken ben olsam vururdum. Mantıken. Tövbe hiçbir şey yapmıyor. Hadi olacak. Michael öleceğim. Ömer vursana oradayken.
Lan ölüyorum.
Buradayken vurabilirdin mi?
Lan kaçtım.
Tam şeyinden.
Ölüyorum şimdi. Lan nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun?
Ama Michael ölmedi. Michael'a geç o zaman.
Dur dursana geçeyim.
Arkadaşlar biz buraları geçmeye başladık. Geçirdik. Geçtik. Sileyim arkadaşlar.
Video beni şey yapıyormuş.
Durdurayım mı?
Sen bilirsin. Uzun sürer. Ha şöyle.
Durdurmadım.
Bir de şuradan gelecek.
Buralar yine burada kapatmayacağım. Burada ölmemen lazım Ömer. Burası çok şu an. O kadar geldik.
Herkesi ben aldım ama.
Kim alacak onu?
Öbürleri yardım etmiyor. Tek oynayayım yani bir şey fark etmiyor.
Oyun oyunu. Bu kim arkadaki?
O arkadaşlar işte.
Franklin niye yok? Allah Allah.
Sonradan dedim ya.
Neden Franklin niye?
Bak şimdi bura çok fena.
Güzel mi peki? Burası eğlenceli gibi.
Lan niye durdun?
Değilmiş. <laughs> Bizden biri gitti.
Dur şimdi.
Lan attın mı onu? Aşağı mı attı onu?
Evet.
Michael iyi misin? Bari saklasaydın.
Arabaya gitmek için.
Bari saklasaydın.
Aa, araba süreceğim şimdi.
Ay ben süreyim mi? Ben süreyim mi?
Lan motor süreceğiz zaten. Ne istiyorsun?
Motoru ben süreyim. Ya ben süreyim biraz.
Dur sen sür. Motor değil bir kafa.
Öldürmeyeceğiz değil mi burada? Ha, tamam. O zaman ben süreyim.
Şimdi bitiyor ki. Yavaş olmaya.
Buraları da bip bip koyalım. Bip bip. Bip bip. Burada bip bip koymayacağım.
Hı?
Bip bip koymayacağım. Bunu evde yapabilirim.
Bip bip.
Bip bip koymayacağım. Bip yapıyorlar ya. <laughs> Video açık, biz bip bip diyoruz. <laughs> Mini miniler.
Dur dur, burada bir story'i ben geçeyim şimdi.
Burada bu bunu vurdu, bu bunu vurdu, o da bunu.
Aslında o ölmedi. Mezarın orada sigara içecek.
Bu mu Michael mı?
Hı. Mezarın orada sigara içecek.
<laughs> O ben ölmedim kanka. <laughs>
Şimdi burada direkt öldürmekle uğraşmayacağım.
Franklin geliyor mu burada? <laughs>
Hiç direkt arkaya gideceğim. Hilesi.
Arkadaşlar bu arada yorumlara en sevdiğiniz karakteri yazın. Senin en sevdiğin karakter ne Ömer? Michael mı?
Sanki.
Benim Franklin.
Ay Franklin işte.
Bu kız iyi mi?
Nasıl yani?
Help, help. Biz soygunluk yaptık diye mi peşimizdeler şu an?
Evet.
Neden soygunluk yaptık?
Banka patlattık ya.
Oha. Pislik.
Banka patlattık dediğim işte bankadaki kapıları falan patlattık. Banka soyduk daha doğrusu.
Ömer senin küçüklüğünü görüyorlar şu an burada. E Michael bu.
Bak işte burada Michael yazıyor ya. Onu şu anda mezarda sanıyorlar. Bak şimdi.
<laughs> Yanlarına gelip sigara mı içecek? Bu mu Michael?
Yanlarına gelmeyecek.
Bu Michael değil.
Şimdi anlayacaksın.
Bu Michael değil.
O şey orada içmiyor ki.
O Michael değil.
O polis. Michael işte.
O Michael değil.
Bak bu Michael.
Emin misin?
Evet.
Ha bunu diyorsun. <laughs> Merhaba abi, ben ölmedim. Aa, açık mı?
Efendim?
But it's some money to be made.
Başlatmasaydım daha iyi. Başlatınca çarpıyorsun.
Senin başlatman gerekiyor. Niye sen başlatmadın? Buldum seni.
Şey,
O motor alalım mı? <laughs>
alırsan görev bitti.
Görev biter.
<laughs> Aynen.
Cips kola kilit. Tamam. Cips kola kilit. Sen bilmiyorsun şimdi.
Bisiklet sür. Dur oradan hemen basma. Ya he, oradan bas işte. Bir yer var da kamyon önünü kesiyor. Geçtik mi acaba? Uzaylı. Geç.
Vursak bir şey olur muydu?
Aa, zaten ona vurman gerek. Bak dikkat et işte bunu diyordum.
Tam da basıyordum ha. Oy ne yaptım?
R1.
Şunu düzeltme.
Tamam.
GTA 5 ilk defa oynayan ben.
İlk defa mı? Hayır.
İlk defa oynamıyorum.
Bir hafta önce bize gelip oynadın.
Unutmuşum. Evde de oynadım. Videosu çektim. Ama
Atmadım.
attım. Bunu kaybedersek ne oluyor arabayı?
Lan git. Bas.
İyi ki altımızda araba yoktu.
Buralar çok güzel.
Wow, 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 wow.
Uçarsın işte öyle konuşursan.
Asla yapmıyorum. Asla yanlış yok.
Ters yönden gitmeye gerek yok senin. Oradan gidiyor. Ödüm
Biliyorum ben öylesine yaptım.
Evet. Ters yöne gitme dedim. İyi ki bir dedim.
Ben mesela.
Tamam demiyorum.
Karnım acıktı. Yemin ederim kusacağım şimdi karnım acıktı. Bir dakika karnım acıktı.
Bir dakika karnın boşsa nasıl kusabilirsin?
Gerçekten ben de onu sorguluyorum şu an. Franklin. Arabaları değiştirelim mi? Benimki pislendi de.
Ali seninki çürüdü. <laughs> Çürüttün arabayı. Hurdaya götürelim.
Gayet güzel oldu araba. Abim çekil ya, ne yapıyorsun? Ne zaman bitecek yolumuz Allah aşkına? Neden ben bunu takip ediyorum, o beni takip etmiyor?
Bassana. Ha?
Ben niye onu takip ediyorum, o beni takip etmiyor?
Oha adamı uçurdu.
Ben sanki uçuyorum.
Aa. Çok gibi.
Çok güzel. Abi çık. Abicim çık.
Polise vurma yani illa güvenliğe falan vuracaksın. Aa banka arabası.
Lamayı alalım. Lama neredesin?
Orada değil akıllım akıllım. Bin arabaya akıllı.
Lama neredesin?
Ben.
Lama.
Ama.
Lama niye gidiyorsun? Beni niye bırakıyorsun?
Bak şimdi. Adam buradan gider.
Ya tamam.
Bizim arabaya bak onlara. <laughs>
Arabanı çok güzel yapmışsın kanka. <laughs>
I show you how to move something, nigga.
Keşke öyle deseydi.
Shit, the one time.
Ne dediğini anlamadım.
Fool, we got the paperwork.
Ben yapacağım bu görevi. Hep sen yaptın görevleri ya.
Polisten kaçacaksın şu anda.
Tamam. Yaparım.
Arabayı değiştirebilirsin.
Nereye gittin?
Onu takip etmeyeceksin daha.
Ha.
Bitti.
Görev mi bitti?
Aha.
Nereden gideceğim?
Ya çıkacağım şuradan.
Abi çık. Abi süreyim.
Gidelim hızlı olduğu yerde. Şu polislerden kurtul da açalım. Açmasaydı.
Hazır olayım ben.